Arkadaşlar merhaba. Bugün size valla aşağı yukarı bir haftadır neredeyse her gün yaptığım tortillalı yumurta yapacağım. Birazcık uzmanlaştığımı düşünüyorum. Sizle de paylaşmak istedim. Şöyle elimde bir tortillam var. Üzerine ajvar sürdüm. Salça vesaire de sürebilirsiniz. Biraz tabii ki avokado kullanacağım. Biraz taze peynir kullanacağım. Burada iki yumurta karışımım var. İçine çekirdek karışımından attım birazcık. Dünden kalan biraz peynir var ama burada rendelenmiş peynir kullanacağım. Ve şöyle hindi salamı. Birazcık da ıspanak. Yavru ıspanak kullanacağım. Evet. Tavayı biraz ısıtalım. Ve tereyağımızı koyalım. Şöyle 2 tatlı kaşığı tereyağı. Arkadaşlar yağı kavururken kavrulduğu oran önemli. Burada şöyle şu kabarcıklar çıktığı sürece altı açık kalmaya devam etmeli. Yani yumurtayı hemen atmamalısınız. Bu kabarcıklar demek suyun, yani yağın içerisinde kalan sıvının hala buharlaştığı anlamına geliyor. Bu kabarcıklar azaldığı anda yumurtanızı üstüne atabilirsiniz. Birazcık hindi salamlarından koyacağım. Bunu şöyle koyalım. Tortillamı, lavaşımı üstüne yapıştırıyorum. Böyle fırıldak gibi dönüyor olması lazım. Güzelce yumurtamız kızarsın. Yumurtayı sonra ters çeviriyoruz. Ters çevirdikten sonra malzemelerimizi koyabiliriz. Rendelenmiş peynir. Bu aşamada biraz kısabiliriz tavayı. Amerikan sarı peyniri var. Yellow cheese. Bundan da atalım. Çok fazla değil. Birazcık ıspanak. Tamamdır. Şimdi bunu kapattım. Tortillayı aldık. Üzerine avokadolarımızı dizeceğiz. Çok azıcık şu taze peynirden de koymak istiyorum. İşlem tamam. Şimdi sarma kısmı var. Ki zor kısım bu.
Şimdi şunu bir tane bıçakla kestim ve size göstermek istiyorum. Oh, içinden düştü. Müthiş. Son derece basit. Son derece pratik. Bence kesin deneyin. Görüşmek üzere.